Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Türkçesiyle Sevdigör oynayacağız. Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyordum. Neden atmıyordum? Bazı sorunlar vardı arkadaşlar. Bak, ne oldu ona? Toparladım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sorunumu toparladım. Şimdi video atmaya karar verdim. Arkadaşlar sizden bir ricam olacak. Olabildiğince yorum atın. Olabildiğince. Olur mu? Olabildiğince yorum atın. Arkadaşlar sizden bir ricam daha olacak. Bazı arkadaşlarımız sade yorum yapıyor ama beğenmiyor. Lütfen hem beğeni hem yorum ya da sadece beğeni. Hadi be arkadaşlar. Beni kırmayın. Şimdi arkadaşlar sade yorum atmanıza da karşı değilim ama şimdi hem beğeni hem yorum olsa daha iyi oluyor kanalım açısından. Tamam, bir bölüm daha oynayalım. Evet. Bakalım ne var. Aa, o yanlış. Olabildiğince yorum atıyoruz. Unutmayın. Aa, o. Bu bölümü geçemedim. 200 lira verdim. Devam edelim.
Nasıl bir değil ya, bunu mu? Bazen böyle yanlış yapabiliyorum. Aa, bu bölüm tam zormuş ya. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, sizden bir ricam var. Ne olursunuz ve ne olursunuz yorumu unutmayın. Olabildiğince bol miktarda yorum arkadaşlar. Olur mu? Bol miktarda yorum. Yorum, yorum, yorum. Beğenmeyi de unutmayın. Yanlışlıkla oyuna girmişim ya. Neyse, hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın.